Kapıyı açtığımda gelinimin yüzündeki o soğuk ifadeyi hiç unutmayacağım. Temizlik malzemeleri mutfakta dedi bana, kendi evimde. Ama o an bilmiyordum ki oğlum Mehmet'in bütün bu yaşananları öğreneceği ve karısına vereceği cevabın hayatımızı tamamen değiştireceği günün çok yakın olduğunu. Merhaba, ben Sevgi, altmış beş yaşındayım ve size bugün yaşadığım en acı tecrübeyi anlatacağım. Bu hikaye bir annenin sessizce çektiği acılardan ve bir oğlun gerçekleri öğrendiğinde ortaya koyduğu cesuretten bahsediyor. İki yıl önce oğlum Mehmet evlendi. Ayşe adında genç, güzel bir kızla tanışmıştı ve aşık olmuştu. Ben de tabii ki oğlumun mutluluğu için seviniyordum. Düğünlerinde bile ne kadar mutlu göründüklerini hatırlıyorum. Ayşe o günlerde bana çok saygılı davranıyor, elimi öpüyor, beni anne diye çağırıyordu. Ancak evlendikten yaklaşık üç ay sonra her şey değişmeye başladı. İlk başta küçük şeylerdi ama şimdi geriye dönüp baktığımda bunların aslında büyük bir planın parçası olduğunu anlıyorum. Mesela beni ziyarete geldiğimde kapıda fazla bekletmesi. Sanki ben istenmeyen bir misafirmişim gibi. Kapıya geldiğimde içeriden sesler duyuyor, televizyon sesi geliyor ama kapıyı açması için dakikalarca beklemek zorunda kalıyordum. Bir keresinde yağmur altında on beş dakika kapıda bekletmişti. Yaşlı vücudumla orada titreyerek durmuştum. Sonunda kapıyı açtığında hiçbir özür dilemeden sanki hiçbir şey olmamış gibi içeri almıştı. Ya da sohbet ederken sürekli telefonuyla ilgilenmesi. Ben ona bir şeyler anlatmaya çalışırken o sosyal medyasına bakıyor, mesajlaşıyor, sanki ben orada yokmuşum gibi davranıyordu. En çok canımı sıkan ise konuşurken beni sürekli yarıda kesmesiydi. Bir şey anlatmaya çalıştığımda sanki önemli değilmiş gibi sözümü keserek başka konulara geçiyordu. Bu davranışları başta Mehmet'in yanındayken yapmıyordu. Sadece ikimiz kaldığımızda ortaya çıkıyordu bu soğukluk. Bunları oğlumun mutluluğunu bozmamak için görmezden gelmeye çalışıyordum. Ama içimde bir sıkıntı vardı. Ama asıl sorun altı ay sonra Mehmet'in işi yurt dışına çıkınca başladı. Mehmet mimar olarak büyük bir projede çalışmaya başlamıştı ve ayda sadece bir kez eve geliyordu. İşte o zaman Ayşe'nin gerçek yüzünü görmeye başladım. İlk olay çok net hatırlıyorum. Mehmet yurt dışındayken evlerine gitmiştim. Kapıyı açtığında yüzündeki ifade buz gibiydi. İçeri girer girmez bana çok sert bir şekilde temizlik malzemelerinin mutfakta olduğunu söyledi. Sanki ben oraya temizlik yapmaya gelmiş bir hizmetçiyim gibi. Şaşırmıştım ama belki kötü bir günü vardır diye düşündüm. Ama bu davranışlar giderek arttı ve sistematik bir hal aldı. Her gittiğimde benden bir şeyler yapmasını istiyordu. Bulaşık yıkamak, ütü yapmak, market alışverişi yapmak, temizlik yapmak. Sanki ben orada onlara hizmet etmek için varım.
En kötüsü de bunu çok normal bir şekilde yapıyordu. Sanki bu benim görevimmiş gibi. Hatırlıyorum, bir gün evlerine gittiğimde bana direkt olarak çamaşır sepetini göstermişti. Hiçbir selam vermeden, hal hatır sormadan, sanki ben oraya çalışmaya gelmiş bir işçiyim gibi. O sırada kendimi çok küçük ve değersiz hissetmiştim. Ama yine de oğlumun huzuru için ses çıkarmamıştım. Bir başka sefer misafir odası vardı ve orası çok dağınıktı. Bana doğrudan orayı toplamam gerektiğini söyledi. Saatlerce çalıştım, her şeyi düzenledim. Ama bitirdiğimde bile teşekkür etmedi. Sanki bu işi yapmak benim doğal görevimmiş gibi davrandı. O sırada bu davranışların ne kadar yanlış olduğunu hissediyordum ama dile getirmek için cesaretim yoktu. En acı olanlardan biri ise market alışverişiydi. Ağır poşetleri yaşlı halimle taşımam gerekiyordu. Bir keresinde beş altı poşet dolusu alışveriş yapmıştım onlar için. Evlerine geldiğimde yardım etmedi. Poşetleri tek başıma taşımak zorunda kaldım. Ellerim ağrıyordu, belim tutulmuştu ama o televizyon karşısında oturmuş hiç kalkmadan beni izliyordu. Bir keresinde hasta olduğum halde aradı ve evlerine gelip yemek yapmamı istedi. Ateşim vardı, kendimi zor tutuyordum ama Mehmet'e bir şey söylememek için gittim. Üç saat boyunca ayakta durdum, onlar için yemek hazırladım. Ayşe bu süre boyunca koltuğunda oturmuş televizyon izliyordu. Ben bitkin bir halde mutfakta çalışırken o sanki hiçbir şey olmuyor gibi davranıyordu. Ama en çok üzdüğü anlardan biri torunları olduğunda yaşandı. Ayşe hamile kaldı ve ben tabii ki çok sevindim. Torun sahibi olacaktım. Doğumdan sonra hastaneye gittiğimde hemşireler beni bebeğin anneannesi olarak tanıttılar. Ayşe o anda çok soğuk bir şekilde baktı ve hemşireye bu konuda konuşmak istemediğini söyledi. Eve geldikten sonra da işkence devam etti. Bebeğe bakmam için sürekli çağırıyor ama sanki ben onların çocuk bakıcısıyım gibi davranıyordu. Bebeğimi kucağıma alırken bile izin istemek zorunda kalıyordum. Bu benim ilk torunum, kendi oğlumun çocuğu ama sanki hiçbir hakkım yokmuş gibi hissediyordum. Mehmet eve geldiğinde ise her şey bambaşka oluyordu. Ayşe sanki dünyanın en sevgi dolu gelini gibi davranıyordu. Bana sarılıyor, yanağımdan öpüyor, ne kadar çok sevdiğini söylüyordu. Mehmet de karısının bana ne kadar iyi davrandığını görünce çok mutlu oluyordu. Ben de oğlumun huzurunu bozmamak için hiçbir şey söylemiyordum. Bu iki yüzlülük beni çok yıprattı ve psikolojik olarak çok büyük hasar verdi. Gece yatağımda ağlayarak geçirdiğim nice geceler oldu. Kendime sürekli sorular soruyordum. Acaba ben gerçekten abartıyor muyum? Belki de yaşlandığım için her şeyi yanlış anlıyorumdur. Ama sonra yaşadığım her aşağılamanın, her haksızlığın detaylarını hatırladığımda bunların gerçek olduğunu biliyordum.
Kendi oğlumun evinde kendimi istenmeyen biri gibi hissetmek, en yakınım olması gereken kişi tarafından hizmetçi muamelesi görmek gerçekten çok zordu. Bazen aynada kendime baktığımda gözlerimde o eski neşeyi göremiyordum. Sanki ruhum solmuş, iç ışığım kaybolmuştu. Arkadaşlarım durumu fark etmeye başlamışlardı. Neden sürekli yorgun göründüğümü, neden eskisi gibi gülmediğimi soruyorlardı. Ama onlara ne söyleyebilirdim ki? Kendi gelinimden şikayet edemezdim. Bu beni daha da yalnızlaştırıyor, içime kapanmama neden oluyordu. Geceleri uykuya dalarken bile o soğuk bakışlar gözümün önüne geliyordu. Rüyalarımda bile onun bana hizmetçi muamelesi yaptığı anları görüyordum. Sabah kalktığımda kendimi bitkin hissediyordum, sanki hiç uyumamışım gibiydi. Bu durum sağlığımı da etkilemeye başlamıştı. Bir gün çok kötü hissediyordum, tansiyon krizi geçirmiştim ve doktor istirahat etmemi söylemişti. Ama Ayşe aradı ve acil olarak evlerine gelmemi, misafirleri için yemek hazırlamam gerektiğini söyledi. Kendimi kötü hissettiğimi söylediğimde bunların bahane olduğunu ve gerçekten ihtiyacı olduğunu söyledi. O gün oraya gittiğimde gerçekten çok kötüydüm. Ellerim titriyordu, başım dönüyordu. Ama yine de mutfağa girip onlar için yemek hazırlamaya başladım. Misafirleri gelmişti ve salon çok sesli bir şekilde sohbet ediyorlardı. Ben mutfakta tek başıma hasta bir şekilde yemek hazırlıyordum. İşte tam o sırada beklenmedik bir şekilde Mehmet eve geldi. İşinden erken çıkmış ve karısına sürpriz yapmak istemiş. Kapıyı açtığında salondan gelen kahkaha seslerini duydu. İçeri girdiğinde Ayşe'nin misafirleriyle keyifle sohbet ettiğini gördü. Ben mutfaktayken bayılmıştım. Mehmet beni mutfağın zeminde bilincim kapalı bir şekilde buldu. O anı hiç unutamıyorum. Kendime geldiğimde ilk gördüğüm şey oğlumun paniklemiş yüzüydü. Gözlerinde o kadar korku vardı ki sanki beni kaybetmekten çok korkuyordu. Ambulansı çağırdı ve hastaneye kaldırdı. Ambulansta nabzımı kontrol eden paramedik stres kaynaklı bir bayılma olduğunu söyledi. Tansiyon değerlerim çok yüksekti, kalp ritmim düzensizdi. Doktor daha sonra bunların kronik stres belirtileri olduğunu, uzun süredir psikolojik baskı altında kaldığımı açıkladı. Hastanede yatarken Mehmet sürekli yanımda durdu. Hiç ayrılmadı. Hatta komşu dairede oturan arkadaşından yardım istemiş, oradan durumu izleyebileceği bir yer ayarlamıştı. Mehmet artık gerçekleri öğrenmekte kararlıydı.
İlk gün hiçbir şey yapmadı, sadece Ayşe'nin davranışlarını gözlemledi. İkinci gün ise harekete geçti. Komşu dairesinden bizim evi gözetlemeye başladı. Bu süreçte kalbinin ne kadar hızlı attığını, ellerinin nasıl terlediğini sonradan anlattı bana. Karısının gerçek yüzünü görecek olmanın verdiği gerilimi yaşıyordu. Üçüncü gün sabah erken saatlerde konumunu aldı ve beni beklemeye başladı. Saat dokuz civarında eve geldiğimi gördü. Kapıyı Ayşe'nin nasıl açtığını, yüzündeki ifadeyi, bana nasıl davrandığını uzaktan izledi. Dudak okuma konusunda biraz bilgisi olduğu için Ayşe'nin bana ne dediğini kısmen anlayabiliyordu. O gün Ayşe beni aradığında ses tonunda o tanıdık soğukluk vardı. Evlerine gelip büyük temizlik yapmam gerektiğini, akşam misafirleri olacağını ve her şeyin mükemmel olması gerektiğini söyledi. Ben de hasta olduğumu söyledim ama o bunun kendisi için sorun olmadığını, hasta olsam bile gelmem gerektiğini söyledi. Eve gittiğimde Ayşe kapıyı açtı ve yine o soğuk bakışla baktı. Temizlik malzemelerini gösterdi ve hemen işe başlamamı söyledi. Ben yaşlı vücudumla temizlik yaparken o koltuğunda oturup televizyon izliyordu. Hatta ara sıra yaptığım işleri beğenmediğini söylüyor, tekrar yapmamı istiyordu. Mehmet her şeyi duydu ve gördü. Karısının bana nasıl davrandığını, nasıl aşağıladığını, nasıl hizmetçi muamelesi yaptığını canlı canlı şahit oldu. Artık inkar edilecek bir şey kalmamıştı. Akşam Ayşe arkadaşlarına beni övdüğünü duydu. Bana ne kadar iyi davrandığını, nasıl sevdiğini anlatıyordu. Bu ikiyüzlülük Mehmet'i çok şoke etti. Karısının bu kadar organize bir şekilde nasıl yalan söyleyebildiğini anlayamamıştı. Gece arkadaşları gittikten sonra Mehmet ortaya çıktı. Ayşe onu görünce çok şaşırdı ve panik halinde açıklama yapmaya başladı. Ama Mehmet artık her şeyi biliyordu. Mehmet karısına söyledikleri hala kulaklarımda ve o sözleri hiç unutmayacağım. Ona şöyle dedi: Ayşe, sen benim annem olmasa bugün burada olmazdın. O seni kendi kızı gibi sevdi, kabul etti. Hiç sorgusuz sualsiz yanına aldı. Sen ise ona iki yıldır cehennem yaşattın. Onu hasta ettin, ruhunu incittin, onurunu zedeledin. Sonra devam etti. Artık bu evde onun yerini hiçbir şey tutamaz. O benim annem, beni doğuran, büyüten, benim için her şeyini feda eden kadın. Sen ise sadece karımsın ve eğer benim anneme saygı gösteremiyorsan bana da saygı gösteremezsin. Ya anneme hak ettiği saygıyı göstereceksin ya da bu evden sen çıkacaksın. Mehmet'in sesindeki kararlılığı duyduğumda gözlerim doldu. Oğlumun beni bu kadar güçlü bir şekilde koruması, onun için ne kadar değerli olduğumu hissettirmesi hayatımın en mutlu anlarından biriydi. Ama aynı zamanda üzüldüm de çünkü bu duruma gelmiş olmamız beni çok üzmüştü.
Ayşe'nin tepkisi ise çok şaşırtıcıydı. Önce şok geçirdi, sonra ağlamaya başladı. Ama bunlar timsah gözyaşlarıydı. Çünkü hemen ardından kendini savunmaya başladı. Ben Sevgi anneyi çok seviyorum. Ona hiç kötü davranmadım. Sadece ev işlerinde yardım istiyordum. O yaşlı olduğu için belki yanlış anladı demeye başladı. Mehmet ise bu yalanları artık dinlemek istemiyordu. Yeter Ayşe, ben her şeyi gördüm, kendi gözlerimle şahit oldum. Annemin nasıl titrek elleriyle temizlik yaptığını, senin nasıl rahat rahat oturduğunu gördüm. Bu artık inkar edilecek bir durum değil diye karşılık verdi. Ayşe ağlamaya başladı ve her şeyin yanlış anlaşılma olduğunu söyledi. Beni gerçekten sevdiğini, sadece ev işlerinde yardım istediğini iddia etti. Ama Mehmet artık bu yalanları dinlemek istemiyordu. O gece uzun bir konuşma yaptılar ve bu konuşma sabaha kadar sürdü. Mehmet karısına çok net şartlar koydu ve bu şartların hiçbirinde taviz verilmeyeceğini belirtti. İlk şart, bana samimi bir şekilde özür dileyecekti ve bu özür sadece lafta kalmayacak, davranışlarıyla da gösterecekti. İkinci şart, bundan sonra bana hak ettiğim saygıyı gösterecekti ve beni asla aşağılamayacaktı. Üçüncü şart ise en önemlisiydi. Bu davranışlarını bir daha asla tekrarlamayacaktı. Mehmet karısına şöyle demişti. Ben seni seviyorum Ayşe ama annem benim için her şeyden önemli. Eğer ona saygı gösteremeyeceksen bizim evliliğimizin devam etmesi mümkün değil. Bu sözler Ayşe'yi çok etkilemişti. Mehmet ayrıca evdeki kuralları da yeniden belirledi. Bundan sonra ben onların evine geldiğimde gerçek bir anneanne ve kayınvalide gibi karşılanacaktım. Ev işleri konusunda yardım istenmeyecekti. Sadece istediğim takdirde yardım edebileceğim söylendi. Torunumla istediğim kadar vakit geçirebilecektim ve bu konuda hiçbir kısıtlama olmayacaktı. En önemlisi de şuydu, eğer Ayşe bu kurallara uymazsa Mehmet boşanma davası açacaktı ve bu durumda torunumun velayeti konusunda da mücadele edeceğini belirtmişti. Ayşe bunları duyunca çok korktu çünkü Mehmet'in ne kadar kararlı olduğunu görmüştü. Ertesi gün Ayşe beni arayıp evlerine gelmeyi istedi. Gittiğimde çok farklı biriydi. Gözleri şişmişti, ağladığı belliydi. Benden özür diledi ve yaptığı her şeyin yanlış olduğunu kabul etti. Beni kırdığı için çok pişman olduğunu söyledi. Ben de onu affettim çünkü ne de olsa oğlumun karısı ve torunumun annesiydi. Ama tabii ki güvenim sarsılmıştı. Bu yaşananların izleri kolay kolay silinmeyecekti. Bugün altı ay geçti bu olayların üzerinden ve hayatımız tamamen değişti. Ayşe gerçekten değişti ve bu değişim sadece yüzeysel değil, köklü bir değişim. Artık bana saygılı davranıyor, yardım isterken çok kibar bir dil kullanıyor. Sevgi anne, eğer vaktiniz varsa bize yardım eder misiniz gibi nezaketsiz cümlelerin yerine, anne, eğer müsaitseniz bir çay içmeye gelir misiniz gibi sıcak ifadeler kullanıyor.
Torunumla da artık istediğim kadar vakit geçirebiliyorum. Onu kucağıma almak için izin istememe gerek kalmadı. Hatta Ayşe bazen bana, "Anne, biraz da siz oynayın torunla, ben şu işi halledeyim," diyor. Bu sözleri duyduğumda içim sevinçle doluyor. En güzel değişikliklerden biri de artık beni gerçekten aile ferdi gibi görmesi. Kendi annesi gibi davranıyor, sorunlarını paylaşıyor, tavsiyelerimi alıyor. Hatta geçen ay doğum gününde bana çok güzel bir hediye almış, çiçekler göndermiş. Kartında yazdıkları gözlerimi yaşarttı. Sevgi anne, size karşı yaptığım hataları hiç unutmayacağım. Artık sizin gerçek bir kızınız olmak istiyorum. Ama tabii ki güvenim tamamen yerine gelmedi henüz. İçimde hala küçük bir tedirginlik var. Bu değişikliğin ne kadar kalıcı olduğunu zaman gösterecek. Bazen eski günleri hatırladığımda içim ürperiyor ve acaba yine eskisi gibi davranmaya başlar mı diye düşünüyorum. Ama sonra Mehmet'in kararlılığını hatırladığımda rahatlıyor. Mehmet ise bu olaydan sonra çok değişti. Annesine karşı ne kadar duyarsız kaldığını fark etmişti. Artık beni daha sık arıyor, durumumu soruyor. Karısını da sürekli kontrol ediyor, bana nasıl davrandığını takip ediyor. Bu yaşadıklarım bana hayat hakkında çok önemli dersler öğretti ve bu dersleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazen en yakınımız sandığımız kişiler bizi en çok incitebilir ama bu durumda bile umudumuzu kaybetmememiz gerekiyor. Ama aynı zamanda gerçek sevgi ve saygının ne kadar değerli olduğunu da anladım. Bu değerlerin paraya, güzelliğe, gençliğe satılamayacağını öğrendim. Oğlumun beni koruması, yanımda durması, beni savunması hayatımın en değerli anlarından biriydi. O gün hastanede gözlerindeki korku ve endişeyi gördüğümde onun için ne kadar değerli olduğumu anladım. Anne olmak sadece çocuk dünyaya getirmek değil, onların da sizi korumasını sağlamaktır. Kendimi savunmayı da öğrendim bu süreçte. Uzun süre sessiz kaldım, acı çektim ama sonunda konuşmak zorunda kaldım. Ve konuştuğumda, sesimi duyurduğumda her şeyin değişebildiğini gördüm. Bazen yalnız olmadığımızı, yanımızda bizi destekleyecek insanlar olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Ayşe'yi affetmeyi de öğrendim. Kin tutmak, nefret beslemek beni daha çok incitirdi. Onu affetmek aslında kendimi özgürleştirmek oldu. Artık geçmişin ağırlığını sırtımda taşımıyorum. Bu beni daha hafif, daha mutlu hissettiriyor. Aile kavramının ne kadar önemli olduğunu da yeniden anladım. Aile sadece kan bağıyla oluşmuyor, sevgiyle, saygıyla, fedakarlıkla kuruluyor. Ve her aile ferdinin birbirine karşı sorumlulukları var. Bu sorumlulukları unuttuğumuzda aile dağılıyor. Şimdi torunumla oynarken oğlumun beni desteklediğini bilmenin verdiği huzuru yaşıyorum. Geçmişte çektiğim acılar hala kalbimde ama artık tek başıma olmadığımı biliyorum.
Bu hikayeyi sizlerle paylaştım çünkü belki benzer durumlar yaşayan başka anneler de vardır. Onlara şunu söylemek istiyorum. Sessiz kalmayın, çektiğiniz acıları saklamayın, çocuklarınızla konuşun, durumu anlatın. Gerçek sevgi her zaman galip gelir. Ve eğer siz de bir gelin veya damatsanız, unutmayın ki eşinizin ailesi artık sizin ailenizdir. Onlara göstereceğiniz sevgi ve saygı aslında kendi ailenizi güçlendirecektir. Çünkü aile sevgiyle kurulur ve saygıyla büyür. Bu yaşadıklarım acı olsa da sonuçta ailecek bir araya gelmeyi başardık. Şimdi hepimiz daha güçlüyüz ve birbirimize daha çok değer veriyoruz. İnsan bazen acı çektikten sonra gerçek mutluluğun kıymetini anlıyor. Umarım hiçbiriniz böyle durumlar yaşamazsınız. Ama yaşarsanız da unutmayın, gerçek sevgi ve adalet her zaman kazanır. Mehmet'in o gün karısına verdiği cevap sadece beni koruması değil, aynı zamanda evliliklerini de kurtarmasıydı. Çünkü gerçek bir evlilik karşılıklı saygı üzerine kurulur. Sizler de benzer durumlarla karşılaştığınızda doğru olanı yapın, sevdiklerinizi koruyun ama adaleti de unutmayın. Çünkü hayat kısa ve sevdiğimiz insanlara hak ettikleri değeri göstermek için zamanımız sınırlı. Bu hikayeyi buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin ailelerinizde böyle sorunlar yaşanmaz ve hep birlikte mutlu olursunuz.